Orta Doğu'da terör estirmeye devam eden Irak Şam İslam Devleti IŞİD örgütü Türkiye'nin güneyinde Suriye sınırının 1 kilometre ötesine bayrak dikti. Suriye'nin Kobani şehrinde 3 mahalleyi ele geçiren IŞİD militanlarıyla bölgedeki silahlı Kürt güçleri arasında çatışmalar sürüyor. Bir sokak savaşına sahne olan Kobani'deki tablo Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinden çıplak gözle izlenebiliyor. Şanlıurfa Valiliği günlerdir çok sayıda havan topu mermisinin düştüğü Suruç çevresinde iki mahalleyi tahliye etmiş durumda. Bu arada NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Türk topraklarına bir saldırı olması ihtimaline karşı ittifakın hazırlıklı olduğu açıklamasını yaptı.
We have deployed Patriot missiles in Turkey.
Türkiye'de Patriot füzeleri konuşlandırmış durumdayız. Türkiye'nin hava savunma kapasitesini güçlendirmek için bunu yaptık ve böyle yapmaya da devam edeceğiz.
We have done so to enhance the air defense capacity of Turkey, and we are planning to continue to do so.
Diğer yandan Türkiye tarafında 2. Hudut Tabur Komutanlığı'ndan çok sayıda tank sınır hattındaki hakim tepelere konuşlandırıldı. Sınırın 5 kilometre gerisine kadar güvenlikli alan oluşturan Türk Silahlı Kuvvetleri sivillerin riskli bölgeye geçişine izin vermiyor.